Merhaba herkese. Metin Hara'nın yazdığı kişisel gelişimin adeta kutsal kitabına dönüşen ve İngilizceye de çevrilerek Invasion of Love adıyla raflardaki yerini alan Aşkın İstilası Yol kitabından altını çizdiğim yerleri sizinle paylaşmak istedim. İnsan var olanı yaşamaz. Yaşadığı her şey zihninin içinde kendi algıladığı ve kurguladığı gibidir. Düşündüğün her şey bir yanılsamayken hissettiğin her şey hakikattir. Su hayattır. Onu kayaya dökersen israf edersin. Toprağa dökersen can verirsin. İçindeki sonsuz aşkı nereye dökeceğini, sevginin suyunu nereye akıtacağını bir kez daha düşün. Kap olup aşkı hapsedeceğine, hiç olup onu özgür bırakmayı öğrenmelisin. Allah'la buluşmak ancak hiçlikle mümkündür. Aşkın doğumu ancak aşığın ölümüyle mümkündür. Henüz bir saniye önce aldığın nefes dahi içinde kalmayıp yerini bir yeni soluğa bırakıp vücudundan çıkarken, yaşanan bir travmayı ömür boyu bu bedende tutmanın hiçbir mantıklı izahı yoktur. Günümüzde modern insanın kök çakra ile ilgili çok sıkıntı yaşamasının nedeni topraktan fazla uzaklaşmış olmasıdır. Her türlü proje, düşünce, fikir, doktrin cinsel çakrada yaratılır. Her yaratım cinsel çakrada başlar. Aşksız yaptığın ya da karşındaki insanla bağ kurmadan yaşadığın her şey din kitaplarının da işaret ettiği zinanın ta kendisidir. Bugüne kadar yaşadığın cinselliğini ve özel duygusal ilişkilerini bir kez de bu açıdan bakarak sorgulayacak olursan, belki de eşinle yaşadığın şey zina sayılırken, sevdiğinle yaşadığının adı aşk olacaktır. Cinselliğini rahat, korkusuz, suçluluk hissetmeden ve mutlu yaşayan insanları tehdit olarak gören devlet politikaları, dini kurumları bu tehlikeye karşı önlem olarak desteklemişlerdir. Çünkü cinselliğini rahat yaşayan toplumlar mutlu olurlar. Mutlu cinsellik yaşayan insanlar artık evrenselliği hissetmiştir ve içsel uyanışında biraz daha ileri adımlar atmışlardır. Migreni olanlar genelde çok yaratıcı kişilerdir. Ne yazık ki günlük hayatlarında bu yeteneklerini ifade etme olanağı bulamamışlardır. Migrenin iyileştiği yer cinsel çakradır. Sağlıklı cinselliğin yaşanmaya başlamasıyla düzelme görülebilir. Bu yüzden Anadolu'da başı ağrıyan genç kızlara evlenince geçer diyen haminneler aslında doğru bir teoriye parmak basmış sayılırlar. İletişimdeki enerjin, kurduğun iletişimin %80'ini belirler. Farkındalık sahibi insan hiçbir şeyin tarafında yer almaz, ayrımda değildir. Her şeyi olduğu haliyle kabullenir. Birlikte ve tamlıktadır. Sufizm'de doğruyla yanlışın ötesinde buluşalım diye bir tabir vardır. Hiçlik noktası orasıdır aslında. Cehalet, ayrımcılığın ve taraftarlıkların başladığı noktadır.
Cehalet derinleştikçe taraftarlık da artar. Farkındalığın yükselmesindeki önemli parametrelerden biri de öfkeden, kıskançlıktan, yargıdan, yokluktan ve kurban bilincinden çıkarak yaratan bilincine doğru ilerlemektir. İnsanın tekamül yolculuğundaki asıl büyük ve temel hedefi koşulsuz sevgiye doğru ilerlemektir. Pencerendeki güvercinleri nasıl seviyorsan insanları da öyle sev. Dünyada kanseri en az görülen organ kalptir. Kalp bölgesini sevgisiz bırakırsan orası kanser veya kronik bir hastalık yaratacak kadar uzun zaman beklemez. Beklenmedik bir kriz ya da başka bir sebeple şalteri kapatıp devre dışı kalır. Sevgi özgür bırakmaktır. Bırakamadığın şey zaten seni terk etmiştir. Sevginin korkuyla kol kola yürüyemeyeceğini artık anlaman gerekiyor. Farkındalıksız sevgi aslında korkudur. Korku ancak mutsuzluk ve yıkım getirir. Üzerine sevgi gönderdiğin bir ilişki kopuyorsa bil ki o ilişki sevgi ilişkisi değildir ve nihayet şifalanmışsınızdır. Yok eğer bu ayrılıktan dolayı acı çekmeye başladıysan, üzülerek söylemek zorundayım. Gerçek canını yakıyorsa yanılsamada yaşıyorsundur. Psikiyatrik rahatsızlığı olmayan her insan bütün ilişkilerinde enerjisi yüksek insanlara yönelir. Kendinde unuttuğun varoluşu çocukların sevgi dolu yüksek enerjilerinde bulabilirsin. Hayat, ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak yaptıklarının bütün olarak oluşturduğu güçten ibarettir. Zihninin sınırları, yaşamının sınırlarını belirler. İçsel yolculuğun birinci kuralı öğrendiklerini unutmaktır. Hakikat, sen öğrendiklerini unuttuğunda geriye kalandır. Bilmek tutsaklık, anlayış özgürlüktür. Hakikat, zahiri anlamlarının ötesinde batini anlamların kalbinde saklıdır. Işığı karanlıkta ara. İnsanoğlunun yarattığı vahşeti hiçbir ilahi varlık durdurmadı. Çünkü burası özgür irade seçim alanıdır. Bu arenada varoluş sadece gözlemcidir. Asla durumlara müdahale etmez. Yol almaya değil, yol olmaya çalış. Çocukların ebeveynleriyle ve diğer herkese kurdukları iletişimin %80'den fazlası enerjiseldir ve duymasalar bile yaşanan her şeyin farkındadırlar. Fedakarlık, feda edip kar etmektir. Siyahı ya da beyazı seçmek zorunda değilsin. Aradaki griyi de görmeli, siyahla beyaz arasında kilitlenen algılarının körlüğünden kurtulmalısın. Ailen ve sevdiklerin zorunlu sınavlarındır ve o dersin içinden geçip kendini geliştirmek durumundasın. Unutma, deneyim kazandığın sürece zaman kaybetmiş sayılmazsın. Bir şeyi almak için önce vermek gerekir. Nefes alabilmek için dahi onu önce dışarıya vermelisin. Bugün dünyanın en çok ihtiyaç duyduğu şey dişi enerjidir.
Açlık, yoksulluk, savaşlar, kapitalizm, tecavüz, doğa ve hayvan katli hep erkeğin savaşçı ve yarışçı egosundan doğan felaketlerdir. Sen anneliğini bilen, dişi beynini birazcık uyarmış, kalbi açık bir insana ne kutup ayılarının derilerini yüzdürebilirsin, ne çocukların üzerine kimyasal bombalar attırabilirsin, ne de bir ağacı kesmesini söyleyebilirsin. Yaşadığın geçmişle barışmadığın ve ona karşı kırgın ve tepkili kaldığın sürece ayaklarına dolanan prangaların ağırlığıyla yol almak zorunda kalırsın. Düşmanın sahip olduğu öfke aslında onun en büyük düşmanıdır. Sakın onunla savaşa girme. Yaşamında kimseyi suçlama. Kötü insanlar deneyim, iyi insanlar mutluluk verir. Ruhtaki her blokaj zihinsel bir sıkıntının ve bedensel bir rahatsızlığın kökenidir. Hastalıkların zihinsel nedenleri. Mesela meme kanseri vakalarının fedakar yapıdan, karaciğer probleminin öfkeden, böbrek sorunlarının eleştirmekten, mide problemlerinin stresten, bel ağrılarının ağır sorumluluk altında olmaktan, diz problemlerinin inatçı ego ve gururdan oluştuğu saptanmıştır. Sence bir insan neden diyabet hastası olur? Artık hayattan tat alınamayacağını düşünen insanın vücudunda hangi ikaz lambası yanardı sence? Beden sağlıksız düşünme yapımızı sürdürmememiz için hastalık denilen uyarı sistemini kullanır. İnsanoğlunun 5 duyusu var olanın çok ufak bir kısmını algılayabilmektedir. Görebildiğin renkleri düşün. Var olan ışık spektrumunun ufak bir parçası. Duyabildiğin frekans aralığını düşün. Var olan ses spektrumunun ufak bir parçası. Alabildiğin kokuları düşün. Köpeklerin bizim alamadığımız kokuları aldığını, bizim duymadığımız sesleri duyduğunu, bazı böceklerin ultraviyole ışınlarını gördüğünü hatırla. Hiçbir kaza rastlantı değildir. Hayal gücünü öldürdüğün gün, dünya üzerinde kendi esaretinin başladığı andır. Metin Hara'nın kitabında en çok hoşuma giden ayrıntılar bunlardı. Herkesin okuması dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler.